Marmara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesinden Kuyumculuk ve Mücevher Bölüm Başkanı, Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sibel Kılıç hocamız ve e, Basım Teknolojileri Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Zafer Özamay hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam isterseniz öncelikle siz bölümünüz ve fakülteniz hakkında e, aday öğrencilerimize genel bir bilgi verebilirsiniz.
Tabii ki. Öncelikle şunu ifade etmem gerekirse fakültemiz daha çok yeni fakülte oldu. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle okulumuz e, Uygulamalı Bilimler Yüksek Okulu iken fakülte e, oldu. <clears throat> Bölümümüz e, iki tane, okulumuz iki tane bölümden oluşuyor. Bunlardan birisi basım teknolojisi, diğeri ise e, kuyumculuk ve mücevher e, tasarımı bölümü.
Peki hocam, e, aday öğrencilerimiz buraya geldiklerinde e, fakültemizi neden tercih etmeliler ve burada mezun oldukları zaman ne gibi yetkinlikler kazanacaklar? Kendi bölümünüz özelinde anlatabilirsiniz.
Marmara'yı neden tercih etmeliler mevzusu hepimizin bildiği üzere Türkiye'nin birkaç büyük, en büyük üniversitesinden bir tanesi, aynı zamanda da bir araştırma üniversitesi. Dolayısıyla güçlü bir marka olduğunu düşünüyoruz. Bölüm olarak ise teknik ve mesleki eğitim vermesi dolayısıyla ve sektör bağlantılarımızın son derece güçlü olması nedeniyle iş imkanları, iş olanakları oldukça güçlü. E, mücevher tasarımı itibariyle cevap e, verecek e, olursak, öğrenciler kuyumculuk ve mücevher tasarımının e, her alanında çok yönlü eğitime tabi tutuluyorlar. Bunlar atölye dersleri, tasarım dersleri, pazarlanması, A'sından Z'sine bir mücevherin oluşum süreçlerinin tümüne hakim olmuş bir e, şekilde mezun olmaları mümkün oluyor. Bu işe bir parça gönül vermiş her bir e, mezunumuzun sektörde işsiz kalma durumu söz konusu değil. Genellikle öğrenciler bölümü seçerken şöyle bir kaygı e, duyuyorlar. E, benim işte hiçbir kuyumculuk bilgim yok, hiçbir tasarım bilgim yok. Onların kaygı duymamalarını öneriyorum kendilerine. Çünkü biz burada her bir öğrenciyi sıfır, hiçbir şey bilmeyen bir öğrenci olarak ele alıp sıfırdan kendilerini A'dan Z'ye yetiştiriyoruz. İnsan istediği, yeterince çalıştığı, gereken azmi gösterdiği sürece istediği her alanda yetkinleşmesi söz konusu.
Doçent Doktor Zafer Özamay hocamızla devam ediyoruz. Hocam, basım teknolojileri bölüm e, bölümüyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle merhabalar. Ee, Basım Teknolojileri Bölümü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan Teknik Öğretmen Okulu, matbaa öğretmenliğinin devamı niteliğindedir. Marmara Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi'nde bulunmaktaydı ve şu anda Türkiye'de ilk ve tek olan Marmara Üniversitesi'nde dört yıllık lisans programı olarak basım teknolojileri alanında eğitim veren tek kurumdur basım teknolojileri. Sektörün nitelikli eleman ihtiyacını karşılamaktadır bölümümüz.
Bölümü şöyle anlatıyoruz biz aslında öğrencilere tanıtmak açısından. Bir markete girdiğiniz zaman içerideki tüm ürünlerin boş bir şekilde, hiç baskısız bir yüzeyde, bir kutu içerisinde bulunduğunu düşünün. Bizim sektörümüz, bizim ambalaj sektörü ve basım sektörü bu ürünlerin tamamını kullanılabilir hale getiriyor. Ürünleri tanıtır hale getiriyor ve bir ambalaj içerisinde konulması ve korunmasını sağlayan bir amaca hizmet ediyor. Hep akılda kalan basım teknolojilerinden basım ve yayın teknolojileriyle ilgili iletişim fakültesiyle karıştırılabiliyor. Bizimki daha zaten bölümümüz sayısal e, puanla öğrenci almakta. Genellikle biz basılı ambalaj ürünlerinde gıda ile temasında e, olsun, e, basılı yüzeylerdeki uzun süre saklama koşullarına kadar, e, ambalaj üretiminden tutun da işte kitap, defter, tüm ürünlerin hazırlanmasına kadar olan bir süreci işleyen bir bölümümüz. E, dört yıllık olarak dediğim gibi Türkiye'de tek olan bir bölümümüz ve ilk defa da Marmara Üniversitesi'nde yetmiş altı yılında kurulmuş ve uzun yıllardır da devam eden bir e, eğitim hayatına sahibiz. Toplamda bin yedi yüz civarında mezunumuz var. Her yıl düzenlediğimiz etkinliklerle de bu mezunları bir arada tutmaya çalışıyoruz. Ee, sürekli sektörle iç içe e, eğitimimize devam eden bir bölüm olarak yer almaktayız.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.